Huzeyfe anlatıyor. Çok ilginç bir hadis olduğu için günümüze, çağımıza, Müslümanların hallerine bir tercüman olduğu için de bu hadisi sizinle paylaşmak istiyorum. Huzeyfe anlatıyor. Peygamberin sırdaşı sayılan bir sahabidir Huzeyfe. Diyor ki herkes peygambere hayrı anlatırdı. Herkes peygambere hayrı sorardı. Yani neyi yapsam cennete girerim? Neyi yapsam kurtulurum? Neyi yapsam zikri kabul olur? Neyi yapsam iyidir? Allah'ım iyi günler görecek miyiz Allah'ın Resulü diye. Hep herkes hayrı sorardı, iyi şeyi sorardı. Ben şerri sorardım. Huzeyfe. İki Huzeyfe var. El-Adevi var, Huzeyfe El-Yaman var. Huzeyfe diyor ki ben de peygambere şerri sorardım. Şerre düşmemek için, şerden korunmak niyetiyle şerri sorardım. Bir gün sordum Allah'ın Resulü dedim. Ya Resulallah, biz cahiliyedeydik ve şerdeydik. Cahiliye döneminde puta tapıyorlardı. Putların aracı olduğunu zannediyorlardı. Böyle bir hayatları vardı. Leş yerlerdi, domuz yerlerdi, kertenkele yerlerdi. Diri hayvanın bacağından bir bölüm koparıp yerlerdi. Diri diri hayvanı ya, diri diri keserlerdi. Diri. Ayağından bir yerinden, paçasından koparırlardı, yerlerdi. Hayvan sonra toparlanırdı günlerden sonra. İçkinin her türlüsünü içerlerdi. Merhamet yoktu, rahmet yoktu. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömerlerdi. Kız çocuğu gömülür mü? Çocuk gömülür mü? İnsan gömülür mü? Bugün dünyada dünyayı kasıp kavuran en büyük zulmün ve adaletsizliğin tecelli ettiği, işte görüyorsunuz Gazze olaylarını ve benzerlerini. Evet, bombalarla insanları gömüyorlar. O gün insanları, kadın, kız çocuklarını ellerini, ayaklarını bağlayıp gömüyorlardı toprağa. Ben hayrı sorar, şerri sorardım. Allah'ın peygamberi, sen geldin, hidayet bulduk. Batı'nın oryantalistleri Hazreti Peygamber'i çok zeki, muhteşem bir filozof olarak tanımlıyorlar. Adlarını söylemeyeceğim tek tek burada. Ne yazık ki, ne yazık ki ipin ucunu kaçırdılar. Peygamber filozof değil. Filozoflara ahlak dersi, binlerce ahlak dersi verecek bir peygamberdir o. Peygamber, peygamber, peygamber. Düşünür adam, düşünür değil. Filozof değil.
Peygamberdir. Peygamberin özelliği nedir? Allah'tan alır, bildirir. Peygamberdir. Peygamberin özelliği nedir? Cebrail'e sorar, insanlara iletir. Kainatın sahibinin istediğini iletir. Felsefesi ise konuşur, bilgiyi konuşur, ilmi konuşur, ateşi konuşur, dumanı konuşur, etiği konuşur, ahlakı konuşur, sonucu, sonucu yok. Sonu yok. Ahireti konuşmaz. Ahireti peygamber konuşur. Dünyayı da peygamber konuşur. Doğru sözü olan herkese saygımız var, ayrı mesele. Ama peygambere yapışacaksın, peygambere. Bu hadiste de ilginç bir şey var çünkü. Onu aktaracağım biraz sonra. Ya Resulallah, cahiliyede idik ve şerde idik, putlara tapardık. Sonra sen geldin, Kur'an geldi. Bize Kur'an'ı getirdin. Allah Kur'an'ı indirdi. Peki Allah'ın Resulü, içinde bulunduğumuz bu günlerden sonra şer olacak mı? Kötü günler gelecek mi? Hazreti Peygamber dedi ki, evet gelecek dedi. Benden sonra şer gelecek. Geldi de zaten. Hazreti Osman döneminde, Hazreti Ali döneminde, sonraki dönemlerde İslam alemi şer yaşadı. Şerleri yaşadı yani. Ortalığı toz duman eden şeyler yaşadı. Gelecek dedi. Peki dedim Allah'ın Resulü, tekrar sordum, gelecek olan bu şerden sonra bir hayır gelecek mi? İyi bir dönem gelecek mi? Huzeyfe'nin hadisi çok ilginç, dikkatli dinleyiniz. Bir hayır gelecek mi Allah'ın Resulü? Evet gelecek ama o dönemde bir dahan olacak, dahan. Duman diye tercüme edilebilir, kaos diye tercüme edilebilir, karışıklık diye tercüme edilebilir. Dahan gelecek, duhan değil, dahan gelecek. Dahan olacak. Bu dahan nedir? Yani dumanlı hal nedir diye sorduğumda Allah'ın peygamberi şöyle cevap verdi. Çok ilginç. Kendini, kendilerini Allah ve peygamberin hidayetinin dışında bir hidayete kaptıracak olan, hidayet olduğunu zannetti bir yola kaptıracak olan insanlar olacak. Referansları Allah ve peygamber olmayan ama doğru yolda olduğunu zanneden insanlar olacak. Çok ilginçtir tanımlama. Peygamberin işaret ettiği ifadeler çok ilginçtir. Allah ve peygamberin dışında bir hidayete vardıklarını, yani peygamberi ve Allah'ı tanımamalarına rağmen hidayet içinde zan- olduğunu zanneden bir takım insanlar çıkacak. Şer dönem, bu dönemde onlar olacak.
Bu tür insanların bazı işleri düzgün, bazı işleri eğri olacak. Bazı işleri doğru olacak ama bazı işleri eğri olacak. Bazen isabet edecekler, çok kez yanılacaklar. Felaket getirecekler daha sonra. Kendilerini doğru yolda zannedecekler. Felaket bu işte. Kendilerini la yüs'el kabul edecekler. Sor, sorumsuz, sorgulanmaz kabul edecekler. Biz doğru yoldayız diyecekler. Dahan dönemini yaşayanlar. Sordum diyor Huzeyfe. Peki bu hayır döneminden sonra dahan yani karışıklık, kaosun, dumanın olduğu bu dönemden sonra yeniden bir şer dönemi daha gelecek mi Allah'ın Resulü? Yeniden kötülük görecek miyiz dedi. Evet dedi, gelecek dedi. Cehennem kapısında durup da insanları kendilerine çağıracak insanlar olacak. Kendilerine çağıracaklar. Allah'a değil, peygambere değil. Dikkat ediniz. Kur'an'a çağırmayacaklar. Bana gel itaat et, bana gel diyecek. Allah'a çağırmayacak. Mümin Allah'a çağırır. Mümin peygambere çağırır. Onlar kendilerine çağıracaklar. Tabi olanlarını da cehenneme sokacaklar. Hazreti Peygamber'in bu uyarıları sanıyorum çok, yani bütün dönemler için olduğu gibi bugün içinde, yarın içinde geçerli olan bir uyarıdır Hazreti Peygamber'in cevap uyarıları. Huzeyfe şaşırdı. Huzeyfe etkilendi. Huzeyfe sarsıldı. Huzeyfe şoka girdi belki. Çünkü Peygamber geleceğe ait Allah'ın kendine verdiği bilgilerden yansıyanı iletiyor Huzeyfe'ye. Özel sahabi Huzeyfe. Herkes hayrı sorardı, şerri sorardım diyen Huzeyfe. İyi ki sordun. İyi ki bizi bilinçlendirdin. İyi ki peygamberin mübarek simasına dokundun Huzeyfe. Sonra diyor ki Allah'ın peygamberi, bana bu adamları bir tanıtsan da tanısam. <clears throat> Allah'ın peygamberi, bunları bana bir tanıtsan da tanısam. Huzeyfe zeki, fitne döneminin, kaos döneminin, maneviyatta sekteye uğrama döneminin, insanları yanlış yöne yönlendirme döneminin şifrelerini çözmeye çalışıyor. Bana onları tavsif eder misin Allah'ın peygamberi? Tanımlar mısın? Hazreti Peygamber tanıtıyor onları. Bakın ne diyor. Onların diyor Derileri bizim derimizden olacak. Yani şeytan değiller. Melek de değiller. Cin de değiller. Değişik bir gezegenden de gelmiş değiller. Hocam gezegenlerde hayat var mı? Allah dilerse var. Henüz gezegenlerin sonu keşfedilemedi ki ışık hızıyla gelen ışığın efendim ışıklarının henüz bize ulaşmadığı yığınla gezegen, yığınla yıldız yok mu kainatın, evrenin ötesinde? Evrenin ötesini bilemiyoruz henüz. Hepsinin sahibi Allah. Soruyor, diyor ki başka mahlukatlar mı olacak yani? Sordu soru. Allah'ın peygamberi buyurdu ki derileri derimizden, dilleri de bizim dilimizden olacak. Cehenneme çağıracaklar. Bizim gibi olacaklar. Bizim gibi olacaklar. Dilleri bizim dilimizden. Yani herhangi bir insani dil kullanacaklar. Belki Arapça, belki Türkçe, belki Farsça, belki başka bir dil konuşacaklar. Belki İngilizce, belki <laughs> başka bir dil konuşacaklar. Ama dilleri bizim dilimizden veya köken itibariyle benim konuştuğum dilden olacaklar. İki türlü düşünmek lazım. Bir genel mahiyette, bir özel mahiyette. Dilleri bizim dilimiz, derileri bizim derimizden olacak. Şimdi Huzeyfe en hayati bölümü soruyor. Sorularının en hayati bölümünü soruyor. Allah'ın Resulü, günün birinde bu tür insanlara ulaşırsam ne yapayım? Söyle bana. En hayati bölüm buydu bu sorunun. Ulaşırsam bunlara ne yapayım dedi. Peygamberin cevabı şu, dikkat edin cevaba. Müminlerin, ha bu hadis nerede geçiyor onu da söyleyeyim. Buhari, Müslim ve Tirmizi'de geçiyor. Üç önemli kitapta geçiyor. Buhari, Müslim ve Tirmizi'de. Müminlerin cemaatini ve imamını takip et. Müminlerin cemaatini ve imamını takip et. Müminlerin cemaati nedir? Allah'a ve peygambere bağlı olanlar. Allah'a ve peygambere çağıranlar. Fitneye, fesada, bozgunculuğa, tahribata, tahrifata. Hayır, kendilerine hayır, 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 hayır. Allah'a ve peygambere çağıranlara uy. Ve müminlerin liderine uy. İmamına uy.
Onları takip et. Huzeyfe sordu, sormaya devam etti. Dedi ki Allah'ın peygamberi, peki o dönemde uyulacak bir cemaat ve liderini bulamazsam ne yapayım ben peki? Yanlış cemaat var, lideri yok ortada veya lider yok, lider yanlışta veya dini bir cemaat, dini vasfı olan peygamber konuşuyor çünkü. Bir oluşumdan bahsediyor. O zaman dedi ne yapayım? O grupların tümünü terk et, Allah'a ve Muhammed'e dön dedi. O grupların tümünü terk et, Allah'a ve peygambere bağlan. Ne zamana kadar Allah'ın peygamberi bir ağacın bir ağacın dalını ısırıp ölüm sana gelinceye kadar sakın onlara kapılma, sakın onlara takılma. Kaos döneminde, fitne döneminde, manevi fitneler döneminde Müslümanların kendilerini sorgulamaları gerekiyor. Ne kadar Müslümanım? Kilodan bahsetmiyorum, gramdan, boydan, posttan bahsetmiyorum. Ne kadar samimiyim? İhsan makamında mıyım? İhlas makamında mıyım? Takva makamında mıyım? Yoksa ne olduğumun farkında dahi değil miyim? Neyim ben? Allah'ın huzuruna gittiğimde on dakika sonra ani bir ölüm geldiğinde, ki hepimiz için geçerli bu, ani bir ölüm geldiğinde Allah'ın huzurunda durabilecek bir gücüm var mı? Bir yüzüm var mı? Alnım açık mı? Sadece tövbe edecek günahlarım mı var? Yoksa tövbeye muhtaç tövbelerin mi var acaba? Bütün bunları düşünmek, tefekkür etmek gerekmiyor mu? Doğrusu düşünmek ve tefekkür etmek gerekiyor.